Merhaba, şimdiki e, çok güzel bir örnek gerçekten. E, diyor ki aşağıdaki zaman diyagramı verilen programı merdiven dilinde yazınız diyor ama fonksiyon kullanarak yazınız diyor. Çünkü fonksiyonlardayız şu anda. E, burada dört bin ile belirtilmiş kısım ne? Start butonu. Start butonuna bastığım zaman sistem var. Sistem e, çalışıyor. T'si belli değil. Ne zaman çalışmayı bitirecek? Stop düğmesine basınca bitirmiş. Bakın şu da basma sürem. Bu da start'a basma sürem. O, ben belirliyorum onu yani. O yüzden bir T süresi tanımlanmamış. Neye T süresi tanımlanmış? Yani ben neye sayacağım? Buradaki motor ya da herhangi bir şeyi e, T bir süresince çalışmasını istemişim ki böyle yapmışım. T bir süre çalışacak, daha sonra duracak. Sistemimiz hala çalışıyor olacak. Stop'la da ben sistemi durduracağım. Bakın burada e, hem ladder'la yapacağız hem de fonksiyon kullanarak yapacağız. E, bunu anlatacak olursam şurada daha iyi aslında anlatabilirim. Bu normal ladder'da yaptığım. Buraya bir tane box tanımladım. Zamanlayıcı dedim. Sisteme dedim. A dedim. A kısmını sistem gelsin, motoru çalıştırsın. Sistem gelince motor T bir süre çalışacak. Bunu da zamanlayıcıya bağlı olarak bakın e, buraya bir tane A kontağı koydum. Oradaki A çalışınca, yani şuradaki A çalışınca buradaki A'mız da kapanacak ve T bir sekiz saniye saymaya başlayacak. Burada exit time'dan bakabileceğim. Bakın buraya da bir tane box koydum. E, move yani atamak anlamına gelen e, bir tane box koydum. T bir nokta Q'nun değilini, neden değilini aldım? Düz zaman rölesinin tersini istiyorum çünkü ben. Düz zaman rölesini istemiyorum. Tersini istiyorum. E, çünkü grafikte o şekildeydi. Zamanlayıcı olarak da çıkış yaptım. Bakın zamanlayıcıyı ben bool olarak tanımladım. Zamanlayıcı e, time değil. Bool olarak sadece. Ya bir verecek ya sıfır verecek. Tamam, yapalım artık. Şimdi yani ikisini de görmemiz açısından şöyle yapacağım. Neyse artık. Şimdi online login, online run. Ay. Heh. Start'a basacağım. Bakın sistem mühürlenecek. Bakın sekiz saniye burada zamanlayıcı logic bir verdi. sekiz saniye say sayacak ve saydıktan sonra motorumuz durdu. Sistemimizi ben stop'a basarsam durdurabileceğim. Evet, bu şekilde.